Günaydın baby bebişim. İyi ki doğdun benim minik vampirim.
Teşekkürler baba, doğum günüm olduğunu biliyordum.
Neler planladım neler. Uhu. Ama önce gidip seninle birkaç akrep yakalayalım. Sadece ikimiz olur mu yarasa?
Ne oluyor böyle?
Tatlım benim moruk böyle şeylere hayatta gelemez. Eski... Meyri!
Yine acıktım hayatım. Biraz hamsili dondurma getirebilir misin?
Bebeğinizin tavana tırmanabilmesi için gereklidir. Koyun sakatasını da sakın... Canım biraz canavar.
Ederim baba. Ben küçükken de her zaman yapardım bu yemeğe bayılırım.
Ne oldu? Ben öyle mi konuşuyorum bla bla bla?